Gene Hackman huzur içinde ayrılmadı. Bunun yerine tüm bir soyu sarsabilecek bir servet bıraktı. 80 milyon doların üzerinde nakit, gayrimenkul, açıklanmayan hisse senetleri ve kimsenin bahsetmeye cesaret edemediği yatırımlar. Ancak bu şaşırtıcı rakamların ardında her aile bağını parçalayan bir kabus vardı. Hackman'ın geride bıraktığı her dolar sadece malikaneler ve milyon dolarlık tablolar satın almadı. Aynı zamanda en karanlık sırları, gece yarısı çağrılarını ve umutsuzca gönderilmemiş mektupları da satın aldı. O para korku, ihanet ve daha yumurtadan çıkmadan yıkılan hayallerin kokusunu taşıyordu. Gene Hackman bir miras bırakmadı, bir lanet bıraktı. Gene Hackman bir zamanlar Hollywood'un ölümsüz bir anıtına benzetiliyordu. Bir zamanlar spot ışıklarının altında duran yüzlerin kolayca unutulduğu bir yer. Ancak en parlak yıldızlar bile sonunda sessizce gece göğünde kaybolur. Hackman son yıllarında halkın bir gümüş ekran efsanesine ilişkin algısından tamamen farklı, alışılmadık bir yol seçti. Ne büyük saygı partileri, ne kameralar önünde gözyaşlı vedalar, ne de son sırları ifşa eden anılar. Gene Hackman Hollywood'u en nazik ve mesafeli şekilde terk etti. Ortadan kayboldu. New Mexico, Gene Hackman için yabancı bir yer değildi. 1980'lerden beri Santa Fe'de bir ev satın almıştı. Burası, film başkentinin kör edici parıltısından kaçabileceği kadar tenha, vahşi bir yerdi. Kıvrımlı kırmızı toprak yollar, karanlık çam ormanları, alacakaranlıkta uluyan rüzgar, bir yıldızın hayatının son bölümünü kapatması için mükemmel bir ortam yaratmıştı. Yerliler sık sık, yüzü keskin kırışıklıklarla dolu, uzun boylu, zayıf yaşlı adam hakkında fısıldaşırlardı. Her gün küçük tepeler boyunca bisikletiyle gezerdi. Bir market çalışanı bir keresinde, "Daha önce gördüğüm birine benziyor" demişti. Ama kimse emin değildi. Gene Hackman neredeyse bu küçük kasabanın havasına karışıp, belli belirsiz bir gölgeye dönüşerek, yaşlıların arasına karışıp, son yıllarını sessizce geçirdi. Hollywood, Hackman'ı geri çekmeye çalıştı. Hırslı genç yönetmenlerden gelen teklifler, onun için özel olarak yazılmış senaryolar. Hiçbiri kendi etrafında ördüğü sessizlik duvarını sarsamadı. "Söylemem gereken her şeyi söyledim," diye cevapladı bir keresinde nadir bir röportajda. 90 yaşında. Hackman artık şöhret veya servetle ilgilenmiyordu. Aradığı tek şey, film setlerinde yaşamı boyunca hiç sahip olmadığı bir lüks olan huzurdu. Ancak bu sessizlik tamamen bir tercih değildi. Söylentiler yayılmaya başladı ve Hackman'ın hayatının karanlık yönleri içeriden gelen fısıldanan hikayelerle yavaş yavaş yüzeye çıktı. Sağlığının tahmin edilenden daha hızlı kötüleştiği söyleniyordu. Geçici kalp ağrıları, yolun ortasında fark edilmeyen bisiklet düşüşleri. Son yıllarındaki Gene Hackman eski halinin hayaletiydi. Hackman'ın ailesi, ismi açıklanmayan kaynaklara göre, göründüğü kadar uyumlu değildi. Hackman'ın Faye Maltese ile olan ilk evliliğinden 3 çocuğu vardı. 30 yıllık evlilik acı bir boşanmayla sona erdi. Kızı Elizabeth Hackman, şöhretin ailesiyle geçirmesi gereken tüm zamanı yutmasıyla babasının soğuk mesafeliliğinden bir keresinde açıkça bahsetmişti.
Nadir bir röportajında, "Her zaman çalışıyordu. Her zaman başka bir yerdeydi," demişti. Hackman ile çocukları arasındaki ilişki hiçbir zaman gerçekten sağlıklı değildi. Maddi olarak iyi geçinmesine rağmen, aile yemekleri, çocuklarına bisiklet sürmeyi öğretmek veya yatmadan önce hikaye okumak yalnızca Hackman çocuklarının hayal gücünde mevcuttu. Yıllar boyunca biriken ilgisizlik, aşılması zor bir boşluğa dönüştü. Hackman, kendisinden 30 yaş küçük bir piyanist olan Betsy Arakawa ile yeniden evlendiğinde bile, kendisi ve çocukları arasındaki atmosfer gerginliğini korudu. Birçok yakın kaynak, Gene Hackman'ın inzivaya çekilme kararının yalnızca dinlenmek için olmadığını ortaya koydu. Bu aynı zamanda kendi ailesindeki kaynayan çatışmalardan kaçmanın bir yoluydu. Aile toplantıları nadirleşti. Telefon görüşmeleri kısaldı ve hatta Noel bile artık bir araya gelme fırsatı değildi. Hackman bunu hiç söylemedi ama ona yakın olanlar anlıyordu. Çocuklarının gözlerindeki hayal kırıklığından korkuyordu. Parayla, varlıklarla, Batı yakasından çocuklarının yaşadığı şehirlere gönderdiği cömert hediyelerle telafi etmeye çalışmıştı. Ama para, bir zamanlar canlandırdığı karakterler gibi en değerli şeyi, bağlantıyı ve bağışlanmayı satın alamıyordu. Hackman'ın Welcome to Mooseport'taki son rolünden sonra 2004'te Hollywood'dan tamamen emekli olmasıyla bu yabancılaşma zirveye ulaştı. Meslektaşlarına veda yok. Onu bir zamanlar altın yumurtlayan tavuk olarak gören stüdyolardan bir saygı partisi yok. Hackman garip bir rüzgar gibi kayboldu ve geride sadece trajik, yalnız ve inatçı bir anıt hakkında belirsiz söylentiler bıraktı. Santa Fe. Gene Hackman'ın son yıllarında dünyadan izole edilmiş bir vakum gibiydi. Zamanının çoğunu küçük bir ahşap evde okuyarak, yazarak ve manzara resimleri çizerek geçirdi. Yerel süpermarkette veya benzin istasyonunda onunla karşılaşacak kadar şanslı olanlar, hala belirgin bir keskinlikle parlayan derin gözlere sahip zayıf yaşlı bir adam olarak tarif ettiler. Hackman'ın verandada tek başına oturup gün batımının uzaktaki dağları kırmızıya boyamasını izlemeyi sevdiği söylenirdi. Bunlar belki de tamamen özgür hissettiği nadir anlardı. Onu rahatsız edecek kamera flaşları, sahte övgüler, sorunlu ilişkiler yoktu. Sadece o, rüzgar ve sessiz, söylenmemiş düşünceler. Ancak daha korkutucu olanı, Hackman'ın 90'ların ortasında kurduğu özel bir fon, bir gölge fon hakkındaki söylentilerdi. Hiç kimse bu fonun tam olarak nasıl işlediğini, paranın nereden geldiğini veya nihai amacını bilmiyordu. Keşfedilen belgeler arasında Hackman'ın kendisine yazdığı, finansal bir günlük gibi el yazısıyla yazılmış bir mektup vardı. Mektupta, "Bunu geride zenginlik bırakmak için değil, geride kontrol bırakmak için inşa ettim" yazıyordu. Bu ifade, bir şeyi kanıtladığı için çocuklarını rahatsız etti.
Gene Hackman parasının başkalarının eline geçmesini asla istemezdi. Kendi ailesinin bile. Hackman'ın sağlığıyla ilgili söylentiler yayılırken, Hollywood medyası onun hayatıyla ilgili son ipuçlarını araştırmaya başladı. Bazıları Hackman'ın yıllar önce gizlice bir vasiyet yazdığını, varlıklarını dikkatlice çeşitli hesaplara böldüğünü ve kimsenin bunlara itiraz edemeyeceğini söyledi. Diğerleri ise Hackman'ın terk ettiği çocuklarına sessiz bir kefaret olarak servetinin çoğunu akıttığı isimsiz bir yardım kuruluşu kurduğunu iddia etti. Görünüşü ne kadar az olursa, Hackman o kadar çok komplo teorisinin ve uydurulmuş hikayenin konusu oldu. Ancak Santa Fe'deki küçük evinde son günlerini sessizce geçirdi ve geride sadece parlak bir kariyer değil, aynı zamanda gözleri kapandıktan sonra bile devam eden gizemler bıraktı. Bir hikayeyi bitirmenin tek yolu, hikayeden kaybolmaktır. Gene Hackman, hiç kimsenin beklemediği bir şekilde dünyayı terk ederek kendi sonunu yazdı. Gene Hackman'ın ölüm haberi. Güneş, New Mexico'nun Red Peaks'inin üzerinden henüz doğmadan, gri bir sabahta duyuruldu. Haber sessiz, duyurulmamış. Son 20 yıldır içine kapanık yaşam tarzına çok benziyordu. Ancak o küçük haber parçası yerel bir gazetede sessizce yayınlanır yayınlanmaz, sadece Hollywood medyasında değil, Hackman ailesinin kendisinde de bir alt akıntıyı tetikledi ve yıllarca kapalı kaldıktan sonra gizli kapılar aniden açıldı. Hackman ailesi, servetinin boyutunu asla gerçekten anlayamadı. İki Oscar heykelciği tutan ve en prestijli kırmızı halıları süsleyen bir Hollywood efsanesinin imajıyla Hackman'ın muazzam bir servete sahip olduğundan kimse şüphe duymuyordu. Ama tam olarak ne kadar büyüktü, nerede bulunuyordu ve nasıl saklanıyordu? Bunlar, en yakın akrabalarının bile cevaplayamadığı sorulardı. Gene Hackman'ın ihtiyatlılığı ve inzivaya çekilmesi sadece kişilik özellikleri değildi. Bunlar bir sanattı. Son anlarına kadar kusursuz bir şekilde uyguladığı bir stratejiydi. Başlangıçta ailesi her şeyin basit olacağına inanıyordu. 2001'den noter tasdikli eski bir el yazısı vasiyetname bulundu. Birkaç belirgin varlığı listeliyordu. Santa Fe'deki ev, Kaliforniya'daki bir banka hesabı ve Hackman'ın gençliğinden beri sakladığı eski bir Hudson Hornet. Tahmini toplam değer 5 milyon ABD dolarından azdı. İtibarı ve şanlı kariyeriyle karşılaştırıldığında cüzi bir miktardı. Ancak eski belgeleri ne kadar çok karıştırırlarsa, görünüşte anonim banka hesaplarına ne kadar çok girerlerse, tamamen farklı bir resim ortaya çıkmaya başladı. Gene Hackman isminin yalnızca sinema dünyasında var olmadığı ortaya çıktı. Hackman, kariyerinin zirvesinde olduğu 1990'lardan beri gayrimenkul, hisse senetleri, anonim yatırım fonları ve gizlice yurt dışına transfer edilen parayla iç içe geçmiş karmaşık bir finansal ağ kurmaya sessizce başlamıştı. Hackman yalnızca parlak bir aktör değildi. Aynı zamanda finans dünyasında bir gizlilik ustasıydı.
Bu ipucunu ilk keşfeden kişi, Hackman'la 70'lerden beri birlikte olan yaşlı bir adam olan aile avukatıydı. Santa Fe deposundaki tahta bir sandıkta bulunan tozlu kağıtların arasında bir dizi gizli işlemle ilgili el yazısı mektuplar ve dahili yazışmalar keşfedildi. Yeni kurulan teknoloji şirketlerine yapılan yatırımlar, Banliyö Nevada arazi fonları, New Mexico'daki güneş enerjisi santralleri, hepsi Hackman'la doğrudan bağlantısı olmayan sahte şirketler altında kayıtlıydı. Ancak işlem zincirini takip ettiğimizde her dolar tek bir hesaba. Hackman'ın ikinci Oscar'ını kazandıktan hemen sonra 1993'te açtığı orijinal hesaba geri dönüyordu. Tüm ipuçlarını bir araya getirdikten sonra varlıkların toplam değerinin 80 milyon ABD dolarını aştığı tahmin ediliyordu. Bu rakam en yakın sırdaşlarını bile şoke etti. Ancak aileyi gerçekten şaşırtan şey paranın miktarı değil, Hackman'ın onu tüm bu yıllar boyunca nasıl sakladığıydı. Kimse tam olarak bunu nasıl, kiminle ve neden böyle bir gizliliği seçtiğini bilmiyordu. Hackman, bazı gizemli işlemlerde İsviçre, Kayman Adaları ve Singapur'da kurulan güven hesapları aracılığıyla takma adlar bile kullanıyordu. En büyük soru, Gene Hackman'ın servetini neden kendi ailesinden sakladığıydı. Onlara güvenmiyor muydu? Yoksa henüz açığa çıkmamış daha derin sırlar mı vardı? Basından değil. Hackman ailesinin içinden bir hipotez dolaşmaya başladı. Ünlü babalarının soğukluğunda büyüyen çocuklar artık onu asla gerçekten anlamadıklarını fark ettiler. Hackman sadece duygusal olarak uzak değildi. Finansal olarak da uzaktı. Sanki servetinin bir kısmını ifşa etmenin hayatını bitmek bilmeyen anlaşmazlıklara sürükleyeceğinden korkuyordu. Bu nedenle duvarlar örmeyi seçti. Kendi çocuklarının bile ulaşamayacağı kadar aşılmaz finansal katmanlar yarattı. Bu gizemli fonun ortaya çıkması anında gizli soruşturmaları tetikledi. Avukatlar, finans uzmanları ve hatta özel dedektifler fonu izlemek için işe alındı. Ancak hepsi çıkmaza girdi. Gene Hackman bu an için uzun zaman önce hazırlanmıştı. Hayalet hesaplar, katman katman şirketler, izlenemeyen nakit işlemleri. Aile her bir adım attığında Hackman 10 yıl öndeymiş gibi görünüyordu. Ailenin avukatı resmi varlık beyanını yayınladığında, kaydedilenlerin çoğu buzdağının sadece görünen kısmıydı. Santa Fe EV, klasik araba ve birkaç banka mevduatı. Gerisi, gerçek servet, hala finansal gölgelerde bir yerlerde sürükleniyordu. Sadece Hackman tarafından biliniyordu. Ve şimdi o gittiğine göre, bu sır en yakın akrabaları için çözülemez bir bulmacaya dönüştü. Ve Hackman ailesi, bu çılgın arayışlar sırasında acı bir gerçeği fark etti. Gene Hackman'ın hayatına asla gerçekten ait olmadıkları anlar vardı. Yalnız bir efsane gibi yaşadı. Parayı kendi tarzında sevdi. Onu ruhunun bir parçası gibi sakladı ve bu sırları mezarına götürdü. Bu muazzam servet, bir aile mirası olmak yerine tek bir şeyi, mutlak kontrolü korumak için kendi ailesi de dahil olmak üzere her şeyi terk etmeyi seçen bir adamın enkazıydı.
Santa Fe evinin eski ahşap kapısı açıldığında kuru bir şekilde gıcırdadı. Kapıdan içeri loş sarı bir ışık sızdı. Çürüyen ahşap ve eski kağıt kokusunun uzun süredir insan varlığından yoksun evlerin belirgin aromasına karıştığı tozlu alana sızdı. Hackman ailesi sahnenin önünde sessizce duruyordu. Zamanın uzun zaman önce durduğu, gri ahşap zemine dağılmış, sadece parçalanmış anı parçaları bırakan donmuş bir dünya. Hackman'ın vefatını duyduklarında hemen ağlamadılar. Kayıp, sadece bir babanın, kocanın veya büyük babanın gidişi değildi. Yıllardır için için yanan, şimdi patlayan, akrabalıktan güvene ve uzun süredir gömülü sırlara kadar her şeyi süpüren bir yeraltı depreminin artçı şoku gibiydi. O akşam, eski ahşap masanın etrafında toplanan Gene Hackman'ın çocukları, deponun köşesinde bulunan her ahşap kutuyu, her eski zarfı açtılar. Kimse karşılaşmak üzere oldukları şeye hazırlıklı değildi. O solmuş zarfların içinde, umdukları gibi vasiyetnameler veya mali talimatlar yoktu. Hackman'ın tanıdık titrek yazısıyla asla gönderilmemiş el yazısı mektuplar vardı. İlk mektup, Hackman'ın Crimson Tide'ın çekimlerini yeni bitirdiği 1995 kışında yazılmıştı. Hackman'ın 15 yıldır doğrudan konuşmadığı en büyük oğlu Christopher'a yazmıştı. Mektup kısaydı. Sadece birkaç satırdı. Biliyorum ki hiç senin istediğin baba olmadım. Ama anlamalısın ki ben hiç kimseye ait olmam gereken biri değildim. Kendi aileme bile. O sözler Christopher'ın göğsünü kesen soğuk bir bıçak gibiydi. Bunları okuyunca şaşırmamıştı ama bunları babasından doğrudan duymak yerine sararmış bir kağıt parçasından okumanın acısı hala nefesini kesiyordu. Aşağıdaki mektuplar anılar ve pişmanlıklarla doluydu. En küçük kızı Elizabeth'e gönderilen mektupta, Hackman'ın oturma odasında yalnız başına geçirdiği akşamlar, eski aile kasetlerini izlediği anlatılıyordu. Hackman şöyle yazmıştı. Mesafemi koruyarak seni her zaman koruduğumu sanıyordum. Şöhretimin gölgesi olmadan yaşamanı istiyordum. Ama şimdi, acaba sadece kendimi mi koruyordum diye merak ediyorum. O mektup Elizabeth'in 30. doğum gününde yazılmıştı ama çekmeceden hiç çıkmadı. Her mektup Hackman'ın ruhunun bir parçası gibiydi. Ailede hiç kimsenin bilmediği gizli yönleri açığa çıkarıyordu. O sadece ünlü bir aktör ya da bir Hollywood efsanesi değildi. Aynı zamanda ailesini koruma arzusu ile bir baba rolünde kendini kaybetme korkusu arasında kalmış yalnız bir adamdı. Ama sadece mektuplar değildi. Hackman ailesi eski çekmeceleri ne kadar derine inerse, o karmaşık bulmacanın o kadar çok parçasını buldu. Gizemli finansal anlaşmalar, açıklanamayan para transferleri ve en rahatsız edici olanı, gizli yararlanıcıların bir listesi. Gene Hackman bir şekilde aile üyelerinden hiçbirinin adının olmadığı ayrı bir miras listesi oluşturmuştu. Bunun yerine milyonlarca dolar yabancılara aktarılmıştı. Kaliforniya'daki bir çocukluk arkadaşı, 80'lerde emekli olmuş eski bir asistan ve hatta Hackman'ın Santa Fe'deki en sevdiği restoranda bir garson.
Hackman neden onları seçti ve neden kendi ailesi dışlandı? Kimse cevap veremedi. Ama şok ve kızgınlık odayı doldurdu. Çarpan dalgalar gibi. Her aile üyesini kaçınılmaz bir duygusal fırtınaya boğdu. İlk tartışma o gece patlak verdi. Christopher yumruğunu masaya vurdu. Sesi öfkeyle kısılmıştı. Bize asla güvenmedi. Onun hakkında bildiğimizi sandığımız her şey yalandı. Tüm hayatını bir aktör olarak geçirdi ve hatta öldüğünde bile hala oyunculuk yapıyordu. Kendi ailesiyle birlikte. Elizabeth gözyaşlarına boğuldu. Öfkeden değil, acıdan. Eski mektupları göğsüne bastırdı. Sanki putlaştırdığı babasının geriye kalan tek parçasıymış gibi. Çocukluk anıları. Hackman'ın pencere kenarında gazete okuduğu pazar sabahları, hepsi birden sert gerçek karşısında silinip gitti. Hackman'ın ikinci karısı Betsy Arakawa odanın köşesinde sessizce oturuyordu. Birlikte geçirdikleri yıllar boyunca kocası dediği adamı asla gerçekten anlamamıştı. Hackman'ın haftalık kaybolmaları, aceleyle yapılan telefon görüşmeleri, habersiz seyahatleri, hepsi artık tam bir resim oluşturuyordu. Hackman sadece çocuklarından uzak değildi. Kendisi ve hayat arkadaşı arasında bile duvarlar örmüştü. Ancak duygusal deprem burada durmadı. Aile avukatı Hackman'ın geride bıraktığı gizli hesapların listesini açıkladığında tüm aile neredeyse felç olmuştu. 20 milyon ABD dolarının üzerindeki varlıkların büyük bir kısmı Hackman tarafından ölümünden sadece aylar önce gizlice isimsiz bir yardım kuruluşuna aktarılmıştı. Bu kuruluşun belirli bir adı veya kamuya açık bilgisi yoktu. Sadece soğuk bir kısaltma: GH Legacy Fund. Bu fonun nasıl işlediğini, paranın nereye gideceğini veya Hackman'ın gerçek amacının ne olduğunu kimse bilmiyordu. Ancak bir şey kesindi. Gene Hackman kendi ailesi yerine yabancılara güvenmeyi seçmişti. Eski evde gözyaşları tahta masaya düşüyor, eski mektupları ıslatıyordu. Hackman ailesi yalnızca bir baba ve koca kaybetmekle kalmamış. Aynı zamanda onu anlamak, barışmak ve ondan gecikmiş özürleri duymak için son şansı da kaybetmişti. Geriye sadece yırtık mektuplar, bulanık anılar ve sonsuza dek cevapsız kalmış bir soru kalmıştı. Gene Hackman gerçekte kimdi? Başarısız bir baba mı? Yoksa son nefesine kadar yalnız bir ruh mu? Bazı aileler ilgi odağında olmak için doğarlar. Ancak diğerleri bir efsanenin gölgesini taşımak için doğarlar. O kadar büyük, o kadar ağır bir gölge ki milyonlarca dolarlık varlıklara sahip olsalar bile kendilerini zincirlenmiş gibi hissederler. Hackman ailesi bu lanetin mükemmel bir örneğidir. Gene Hackman ismi sadece Hollywood için bir gurur kaynağı değildi. Aynı zamanda onun kanını taşıyanlar için sessiz bir musallattı. Babalarının şöhretinin gölgesinde büyüyen iki çocuk olan Christopher ve Elizabeth, Gene Hackman'ın çocukları etiketinden asla kurtulamadılar. Kendi hayatları olan yetişkinler bile olsalar, Hackman ismi onları bir gölge gibi takip ediyordu. Babalarının başarısı motivasyon bırakmadı. Ancak görünmez bir kıyaslama laneti bıraktı. Elde ettikleri her başarı, onun Oscar'larıyla veya ikonik rolleriyle karşılaştırıldı.
Asla yeterli değildi. Asla erişilemez değildi. Ve Hackman'ın servetine giden gizli kapılar, onun ve Betsy Arakawa'nın ölümlerinden sonra açıldığında bu yük azalmadı. Altın zincirlere dönüştü. Parıldayan, ancak her zamankinden daha sıkı. Avukatlar yüzlerce sayfalık vasiyeti okumaya başladığında her kelime kağıttan kopup Santa Fe'deki sessiz odada asılı kalmış gibiydi. 80 milyon ABD dolarının üzerindeki varlıklar açıkça listelenmişti. Kaliforniya ve New Mexico'ya dağılmış gayrimenkul hisselerinden sanat koleksiyonlarına, klasik arabalara ve ailede hiç kimsenin bilmediği gizli yatırımlara kadar. Ancak bu varlıklarla birlikte Hackman, ürkütücü derecede katı bir dizi miras koşulu da bıraktı. Hiçbir aile üyesinin Gene Hackman adını anılarını yazmak, belgeseller yapmak veya özel hikayelerinden herhangi birini satmak için kullanmasına izin verilmedi. Hiç kimse basında varlıkları herhangi bir nedenle açıkça tartışmayacaktı. Özellikle Hackman tarafından Untouched Fund olarak adlandırılan gizli bir fon vardı. Bu fon 90'larda kuruldu ve 30 yıldan fazla bir süre boyunca karısı Betsy bile içinde tam olarak ne olduğunu bilmiyordu. Sadece bir koşul açıkça belirtilmişti. Aileden bu fona dokunan herkes, kalan tüm varlıkları miras alma hakkını derhal kaybedecekti. Yasak bir bölgeydi. Hackman'ın kendisi için sakladığı kutsal bir toprak. Ölümünde bile mutlak kontrolünün bir sembolüydü. İronik bir şekilde, hayattayken Hackman ve Betsy Arakawa örnek huzurlu bir evliliğin örneğiydi. Çift, Hollywood skandallarından uzakta, Santa Fe dağlarında 12 dönümlük bir arazide kendi tasarladıkları ahşap bir evde yaşıyordu. Uzun zamandır arkadaşları olan Daniel ve Barbara Lenahan, Hackman'ın şövalesinde, Betsy'nin sessizce çay demlediği ve ikisinin de uçsuz bucaksız doğanın ortasında memnuniyetle gülümsediği huzurlu öğleden sonralarını hala hatırlıyordu. Buna ideal hayat diyorlardı. Ancak hiç kimse o huzurlu görünümün altında Hackman'ın asla kontrol etmeyi bırakmadığını bilmiyordu. Betsy bir keresinde yakın bir arkadaşına Gene'in kişisel mirası dediği şeye dokunmadığım sürece mükemmel bir koca olduğunu söylemişti. Bu kişisel miras sadece film kariyeri değildi. Aynı zamanda kendi hikayesini kontrol etme hakkıydı. Hiç kimse Gene Hackman'ın tarihini yeniden yazamazdı. Karısı ve çocukları bile. En büyük oğul olan Christopher, Hackman adını taşımanın bedelini en çok hisseden kişiydi. Yönetmen olmayı hayal ediyordu ama her film setine adım attığında babasının gölgesi beliriyor ve onu Gene Hackman'ın kusurlu bir versiyonuna dönüştürüyordu. İş dünyasına geçtiğinde bile Christopher, tüm kişisel bireyselliği boğan bir tür beklenti olan beklenti dolu gözlerden kaçamıyordu. Vasiyet açıklandığında Christopher neredeyse yüksek sesle güldü. Kazandı. Ölümünde bile her şeyi, hatta düşüncelerimizi bile kontrol ediyor.
En küçük kızı Elizabeth, her zaman bitmemiş resimlerin arasında saklanan çocuk, babasının ona biraz özgürlük bırakmasını ummuştu. Ama soğuk irade o son umudu öldürdü. Hackman'ın duygularından veya kişisel mesajlarından tek bir satır bile bahsetmiyordu. Sadece kurallar, maddeler ve mirastan mahrum bırakma tehditleri vardı. Büyük servet, ayaklarına bağlanmış bir ağırlık gibiydi. Onları beklentiler okyanusunun dibine sürükledi. Hackman orada oturmuş. Her çocuğun mücadelesini soğukkanlılıkla izliyordu. Tüm anlaşmazlıkların ortasında, dokunulmamış fon hakkındaki söylentiler Hollywood miras çevrelerine yayıldı. Hackman'ın gizlice kayıt dışı yatırımlara para aktardığı veya hatta başka bir isim altında anonim bir yardım kuruluşu kurduğu söylentileri vardı. Hackman'ın avukatının da doğruladığı gibi, kimse emin değildi. Ben bile orada ne sakladığını bilmiyorum. Betsy, kocasına sormayı birçok kez denemişti ama her seferinde Hackman sadece "Bilmemeniz gereken şeyler var ve çocuklarımız da bilmemeli" diye cevaplamıştı. Şimdi, ikisi de gittikten sonra bilmemeleri gereken şeyler her aile üyesini rahatsız eden, kemiren bir şey haline geldi. Kimse bu mirası koruyup korumamaları gerektiğini ya da Hackman'ın geride bıraktığı tüm sırları paramparça edip etmemeleri gerektiğini bilmiyordu. Ve gözyaşlarının Santa Fe oturma odasını parçalayan tartışmaların ortasında acı bir gerçek ortaya çıktı. Hackman'ın geride bıraktığı en büyük miras para ya da şöhret değil, kimsenin dokunmaya cesaret edemediği bir efsanenin ezici gölgesi altında parçalanmış bir aileydi. Ekrandaki roller Gene Hackman adlı buzdağının sadece görünen kısmıysa, ölümünden sonra bulunan el yazmaları, notlar ve gizli belgeler, anılar denizinin soğuk, karanlık ve uzun süre gömülü derinlikleriydi. Hackman evinin ikinci katındaki, yıllarca kimsenin, hatta Betsy'nin bile girmesine izin verilmeyen çalışma odası sonunda açıldı. Eski meşe kapının ardında hiç kimsenin bilmediği bir dünya vardı. Yıllar boyunca toz toplayan bitmemiş film senaryoları, bazen sert, bazen titrek el yazısıyla yazılmış kişisel günlük sayfaları ve eski Hollywood mafyasının hayaletiyle gölgeli bağlantıları ima eden gizemli mali notlar, bilinmeyen senaryolar. Hackman'ın gerçek hayat filmi. Bir oyunculuk ikonu olmasına rağmen, Hackman'ın her zaman ticari filmler değil, kendi hayatı hakkında bir film yönetmeyi arzuladığını çok az kişi biliyordu. Bulunan belgeler arasında en az 3 tamamlanmamış senaryo vardı. Sonuncusu Hackman ailesini konuşamaz hale getirdi. Son itiraf taslak. "Eğer bir ahiret varsa, hiç kimsenin beni tanımadan doğmak istiyorum" cümlesiyle başlıyordu. Hackman'ın notlarına göre bu senaryo, fakir bir denizciden Oscar ödüllü bir yıldıza uzanan yolculuğunun her gizli köşesini anlatan gizli bir otobiyografiydi. Ancak ilk evliliğindeki çatlakları, çocuklarının gözyaşlarını ve Hackman ismini zirvede tutmak için yapılan gizli anlaşmaları da ihmal etmiyordu.
Senaryonun kenarlarında el yazısı notlar vardı. Hackman kendisiyle diyalog halindeydi. Ünlü olmak bazen ruhunu satmak anlamına gelir. Gene Hackman ismini korumak için kaç kişiye ihanet ettim? O senaryo hiçbir yere gönderilmedi. Hackman'ın gerçeğe dönüştürmeye cesaret edemediği düzinelerce diğer tamamlanmamış hayalle birlikte battı. Aile. Senaryolara ek olarak 1995'ten 2022'ye kadar uzanan 4 kişisel günlük buldu. İlk sayfalar Betsy Arakawa ile tatlı anılarla doluydu. Japonya, Fransa, İtalya'ya spontane seyahatler. Hackman'ın yalnızca Amerika'dan ayrıldığında gerçekten normal hissettiğini söylediği yerler, Gene Hackman değil. Ancak zaman geçtikçe yazı daha çarpık ve karmaşık hale geldi. Birçok sayfa mürekkeple lekelenmişti. Belki gözyaşlarından ya da Hackman'ın en yalnız gecelerinde titreyen ellerinden. 23 Aralık 2005. Christopher aramadı. Onu suçlayamam. Bir keresinde ona, gölgemden asla kaçamayacaksın demiştim. Şimdi sanırım oğlumu takip eden, onu hiç bırakmayan gölge benim. 4 Ağustos 2016. Betsy derin uykuda ama ben uyumuyorum. Öldüğümde bu evin tamamının bir savaş alanına dönüşmesinden korkuyorum. Kaç tane sır sakladığımı kimse bilmiyor. Sadece gittiğimde herkesin beni affedebilmesini umuyorum. Ama bunun olacağına inanmıyorum. Bazı sayfalar yırtılmıştı. Sanki kimsenin bilmemesi gereken şeyleri yazmış ve sonra kendisi silmiş gibi sadece derin kalem izleri bırakmıştı. Hackman'ın mali belgeleri gizli odadaki en garip parçaydı. Her zamanki gayrimenkul ve hisse senedi yatırımlarına ek olarak, çoğunluğu 90'ların sonlarında başlayan, belirsiz özel yatırım fonlarına milyonlarca dolarlık transferler vardı. O sıralarda Hackman Hollywood'dan yavaş yavaş emekli oluyordu. Şüpheli nokta. İşlem listesinde, bir zamanlar kara para aklama ve bağımsız film stüdyolarını korumakla suçlanan kötü, şöhretli bir Hollywood mafya babası olan Frankie the Fox Catalano'nun adının olmasıydı. Hackman ile çalışanlardan gelen söylentilere göre, Over Frankie, Hackman'ın New York'ta çekim yaptığı 70'lerden beri birbirlerini tanıyorlardı. Kimse, bu kadar düzgün görünen Hackman'ın, kötü şöhretli gangsterle 10 yıllarca neden iletişimde kaldığını bilmiyordu. Hackman'ın el yazısıyla yazılmış finansal belgelerdeki küçük bir not. Eski borçlar bir şekilde ödendi. Kimse o eski borçların ne olduğunu anlamadı. Gençliğinden kalma bir borç mu? Özel hayatını gizli tutmak için gizli bir anlaşma mı? Yoksa Hackman, filmlerin sadece yüzey olduğu ve arkalarında kirli para, gasp ve sessiz sözleşmelerin olduğu Hollywood'un karanlık köşelerine mi adım atmıştı? Dokunulmamış fonun kendisi de çoğu Frankie Catalano'nun izlerini taşıyan paravan şirketlerle ilgili giriş çıkışlara sahipti.
Betsy Arakawa, Hackman'a en yakın kişi olmasına rağmen bu bağlantılar hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Gerçek ortaya çıktığında 10 yıllardır sevdiği adama verdiği mutlak güveni de beraberinde götürerek gitmişti. Gene Hackman gitmişti. Ancak geride bıraktığı sırlar aileyi yavaş yavaş batırmaya devam ediyordu. Parça parça. Her günlük sayfası, her tamamlanmamış film senaryosu, her belirsiz mali işlem, hepsi Hackman'ın kendi kendine itiraf ettiği sessiz bir vasiyet oluşturuyordu. Ben bir efsaneyim.